Geçtiğimiz sezonla birlikte Avrupa Ligleri hem sportif hem de finansal açıdan köklü bir dönüşüme girmişti. İsviçre modeli diye bildiğimiz bu yeni lig formatı ve tam dört nokta dört milyar euroluk devasa gelir havuzunun yeniden paylaştırılması bizim takımlarımız için de sadece bir sezonluk bütçesini değil, geleceğini, altyapı yatırımlarını, transfer stratejilerini ve marka değerini doğrudan etkileyen bir dönüm noktası oldu. İşler biraz daha karmaşık ve üç ana kritere dayanıyor. Bütün takımlara verilen sabit bir katılım ücreti, sahada döktüğün terin karşılığı olan performans geliri ve kulübün geçmiş Avrupa karnesiyle ülke pazarının değerini birleştiren yeni değer payı. Bu kriterleri ayrı ayrı ilk bölüm yani Şampiyonlar Ligi içinde anlatacağım. Diğer bölümlerde detaya girmeyeceğim. Eğer konuya hakim değilseniz atlatmadan izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi gelin temsilcilerimizin çıkacağı bu Avrupa yolculuklarında finansal olarak onların nelerin beklediğine daha yakından bakalım. Şampiyonlar Ligi diğer tüm turnuvalardan kendini tamamen ayıran, kulüplere adeta ekonomik çağ atlatan bir platform. Bu lige doğrudan katılacak Galatasaray ve katılmak için iki eleme turu oynayacak Fenerbahçe için sezonun daha en başında devasa bir finansal güvence anlamına geliyor. Henüz sahaya adım atmadan kulüplerin alacağı kesinleşmiş gelirler iki ana bölümden oluşuyor. İlk olarak lige katılan otuz altı takımın tamamı U E F A'dan on sekiz nokta altı milyon euro tutarında sabit bir ayak bastı ücreti alıyor. Bu sistemin en basit ve en net geliri. İşin biraz karıştığı ama bir o kadar da adil olması hedeflenen yer değer payı bölümü. Toplamda sekiz yüz elli üç milyon euroluk bir havuzdan bahsediyoruz. Bu kısım ikiye ayrılıyor. Birincisi, bir ülkenin yayın gelirleriyle kulübün son beş yıllık Avrupa performansını birleştiriyoruz. Yani sistem diyor ki senin ligin yayın pazarında ne kadar değerliyse o kadar pay alırsın. Ama bu payı kendi ülkendeki diğer takımlarla son beş yıldaki Avrupa başarınıza göre bölüşürsünüz. Bu son yıllarda Avrupa'da daha istikrarlı ve başarılı olan takımımızın aynı ligdeki rakibinden daha fazla pay almasını sağlayan dinamik bir yapı diyebiliriz. Kısacası toplamda altı yüz altmış altı dilimlik bir pastamız var ve ekranda göstermiş olduğum şekilde listenin sonundaki takım bu pastadan bir, listenin başındaki takım ise otuz altı dilim alıyor. Yani sondan başa doğru katlanarak gidiyor. İkinci kısım ise tamamen kulübün tarihsel kimliğini ödüllendiriyor. Yani ülke pazarın küçük bile olsa eğer son on yıldır istikrarlı bir şekilde Avrupa'da varsan sistem sana hakkını veriyor. Bu kısımda aynı bir önceki kısım gibi aynı orana sahip ama buradaki bir dilimin getirisi üç yüz elli bin euro. Bu iki payın birleşimiyle temsilcilerimizin sadece değer payından alacağı paralar ve toplam garanti kazançları şöyle. Galatasaray minimum beş nokta dört, Maksimum ise on bir nokta iki milyon euro civarında bir gelir elde edecek ki katılım ücretiyle birlikte sezona ortalama yirmi yedi milyon euroluk bir garanti gelirle başlaması bekleniyor. Fenerbahçe ise değer payı kaleminden en düşük altı, en yüksek ise on üç nokta bir milyon euro gelir elde etmesi bekleniyor. Bunu katılım ücretiyle birleştirdiğimizde ufak bir dipnot ekleyelim buraya. Fenerbahçe üçüncü eleme turunu geçmesi durumunda dört nokta iki milyon euro ekstradan kasasına koyduğu için Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi aşamasına başlamadan ortalama olarak otuz üç milyon euroyu cebine koymuş olacak. Hızlı bir şekilde geçmişte kıyaslama yapalım. Fenerbahçe ve Galatasaray geçen sezon Avrupa Ligi'nde toplam gelirlerini ekrana yansıtalım. Galatasaray bütün aşamalar dahil on sekiz milyon euro kazanabilmişti. Fenerbahçe ise on altı milyon euroya yakın bir gelir elde edebilmişti. Bu sezon iki takımımız Şampiyonlar Ligi'nde galibiyet bile almasalar geçen sezonun neredeyse iki katından fazla para kazanmış olacaklar. Garanti gelirlerin üzerine eklenecek olan performans ödülleri kazanç potansiyelini inanılmaz seviyelere çıkartıyor. Lig aşamasında alınacak her bir galibiyetin karşılığı iki nokta bir milyon euro, beraberlik ise yedi yüz bin euro. İşin en acayip yanı ise beraberlikten artan paranın yeniden havuza dönmesi. Ligdeki her beraberlik, galibiyet ve iki beraberlik ödülünün arasındaki yedi yüz bin euroluk fark bir havuzda birikiyor ve sezon sonunda sıralamaya bağlı şekilde bu para takımlara dağıtılıyor. otuz altı takımlık ligin sonunda oluşan genel sıralamaya göre ek bir bonus dağıtılıyor. Bu bonus biraz önce anlattığım pasta örneğiyle birebir aynı. Buradaki bir dilimin değeri iki yüz yetmiş beş bin euro. Yani otuz altıncı bitiren takım iki yüz yetmiş beş bin, otuz beşinci beş yüz elli bin euro şeklinde katlanarak artıyor. Aynı zamanda ilk sekize giren takımlar artı iki milyon euro, dokuz on altı arasındaki takımlar ise artı bir milyon euro bonus ödemeyi kasasına koyuyor. Asıl para ise lig aşamasından sonra başlıyor. Playoff turuna kalmak artı bir milyon euro getirirken son on altıya kalmak on bir milyon, çeyrek final on iki buçuk, yarı final on beş, finale kalmak ise on sekiz nokta beş milyon euro. Şampiyonluk ise ekstradan altı buçuk milyon euro demek. Hızlıca bir beyin fırtınası yapalım. Takımlarımızın çok daha iyi sıralamalarıyla bitirmesini istesek de en kötü ihtimalle yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü sırada ligi bitirdiklerini varsayalım. Geçen sezonun yirmi üç ve yirmi dördüncüsü Kulüp Brugge ve Sporting üç galibiyet ve iki beraberlikle toplam on bir puan toplamışlardı. Temsilcilerimiz de aynı performansı sergilemeleri durumunda yukarıda bahsettiğimiz garanti ücretlerin yanına ekstradan yedi nokta yedi milyon euro performans, iki nokta iki milyon sıralama ve artı bir milyon euro playoff'a kalma bonusuyla beraber yaklaşık on bir milyon euro daha kazanmış olacaklar. Bu da hemen hemen kırk milyon euroya yakın bir gelir demek. Son on altıya kaldığımızı hayal ettiğimizde ise buna on bir milyon euro daha ekleyeceğiz. Geçen sezonun neredeyse üç katı. Olur da Fenerbahçe eleme turlarının herhangi birinde kaybedip elenirse doğrudan Avrupa Ligi aşamasına katılacak ve geliri ne olacak onu da Avrupa bölümünde birazdan anlatacağım. Hala abone olmayanlar varsa onları abone olmaya, abone olanları da beğenmeye davet ediyorum.
Avrupa Ligi'ndeki gelirler ne olacak onu anlatmaya geçelim. Avrupa Ligi'ne kalmak için playoff turuyla başlayacak olan Samsunspor ve üç eleme turu oynayacak Beşiktaş için bu arena hem bir hedef hem de bir gelir kaynağı diyebiliriz. Lig aşamasına kalan bütün takımlar sezonu dört nokta üç milyon euroluk bir katılım ücretiyle başlıyor. Aynı Şampiyonlar Ligi'nde olduğu gibi değer payı sistemi burada da karşımıza çıkıyor. Bu sistemde beş yıllık sıralama için her bir hissenin değeri yaklaşık iki yüz yirmi bin euro iken on yıllık sıralama için bu değer yetmiş dört bin euro civarında. Kulüplerin bu sıralamadaki yerleri alacakları toplam parayı doğrudan belirliyor. Avrupa'ya uzun bir aradan sonra dönmesi nedeniyle kat sayıları daha düşük olan Samsunspor'un bu değer payı skalasından minimum iki nokta bir, maksimum ise üç nokta üç milyon euro kasasına koyarken dört nokta üç milyon euroluk katılım ücretiyle beraber ortalama altı nokta beş milyon euro kasasına koymuş olacak. Beşiktaş ise son on yıllık puan sıralamasında güçlü konumu sayesinde değer payından en düşük üç nokta dokuz ve en yüksek beş nokta beş milyon euro kazanırken katılım ücretiyle beraber ortalama dokuz milyon euro garanti para kazanmış olacak. Fenerbahçe ise yüksek katsayıları sayesinde değer payı kaleminden minimum beş nokta yedi, maksimum ise yedi nokta dokuz milyon euro gelir elde etmesi bekleniyor ki katılım ücretiyle beraber ortalama on iki milyon euro para kazanacak. Avrupa Ligi'nde her galibiyet dört yüz elli bin euro, beraberlik ise yüz elli bin euro demek. Lig sıralama bonusu ise her bir sıralama pozisyonu için yaklaşık yetmiş beş bin euroluk hisseler üzerinden hesaplanıyor. Ligin sonuncusu yetmiş beş bin euro alırken otuz beşinci yüz elli bin, otuz dördüncü iki yüz yirmi beş bin şeklinde katlanarak artıyor. Şampiyonlar Ligi'ne benzer bir sıralama bonus sistemi burada da mevcut. Ancak pay değerleri biraz daha düşük. Ligi ilk sekizde bitirmenin altı yüz bin euro, dokuz on altı arasında bitirmenin ise üç yüz bin euro ek bonusu var. Tur atladıkça gelirler katlanıyor. Son on altı turu bir nokta yetmiş beş, çeyrek final iki buçuk, yarı final dört nokta iki, final ise yedi milyon euro şeklinde ekstra gelir elde edebiliyorsunuz. Biraz önce yaptığımızı aynı şekilde burada da yapalım ama daha pozitif olalım bu sefer. Temsilcilerimizin ligi sekiz, on beş, yirminci olarak bitirdiğini varsayalım. Geçtiğimiz sezonu bu sıralarda bitiren takımlar sırasıyla dört galibiyet, iki beraberlik, üç galibiyet, üç beraberlik, üç galibiyet, iki beraberlikle geçmişler lig aşamasına. Hangi takım olduğuna odaklanmayın lütfen. Sadece hayali bir gelir hesaplıyoruz. Temsilcilerimizin aynı performansı sergilemeleri durumunda yukarıda bahsettiğimiz garanti ücretlerin yanına ekstradan sekizinci sıradaki iki nokta bir milyon performans, iki nokta iki milyon lig sıralama bonusu ve ilk sekizde olduğu için altı yüz bin euro ile beraber dört nokta sekiz milyon euro gelir elde edecek. on beşinci sıradaki ise bir nokta sekiz milyon performans, bir nokta bir milyon lig sıralama bonusu ve dokuz on altı arasında olduğu için üç yüz bin euro ekstrayla üç nokta iki milyon euroya yakın para kazanacak. yirminci sırada lig aşamasını bitiren temsilcimiz bir nokta altmış beş milyon euro performans, yedi yüz elli bin euro lig sıralama bonusuyla beraber iki nokta dört milyon euro gelirle lig aşamasını tamamlamış olacak. Bunlar tamamen varsayım. Sadece örnek bir sıralamada ne kazanabiliriz bunu anlatmak istedim. Son olarak Konferans Ligi'ni anlatmaya geçmeden önce şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Beşiktaş olur da herhangi bir turda elenirse elendiği turun bir üstündeki Konferans Ligi turundan devam edecek. Yani bu turu geçtik, üçüncü eleme turunda elendik. O zaman Konferans Ligi'ne katılabilmek için playoff oynayacağız. Samsunspor ise playoff turunda elenirse doğrudan Konferans Ligi'ne katılmış olacak. Konferans Ligi Avrupa futbol piramidinin tabanını güçlendiren daha mütevazi ama değerli bir proje. Beşiktaş, Başakşehir ve Samsunspor için bu turnuva önemli gelirler elde etmenin yanında Avrupa'da da yoluna devam etmek anlamına geliyor. Bu turnuvanın ayak bastı ücreti üç nokta on yedi milyon euro ama bizim takımlarımız için kritik yer değer payında yatıyor. Başakşehir ve Beşiktaş on yıllık katsayısı bakımından güçlü takımlar. Turnuvanın genel profiline göre de çok avantajlı bir konumda geliyorlar. Beşiktaş değer payından en düşük iki nokta bir, en yüksek iki buçuk milyon euro kazanırken katılım ücretiyle beraber ortalama beş buçuk milyon euro garanti para kazanmış olacak. Başakşehir ise en az iki nokta altı, en fazla üç nokta bir milyon euro gelirle yaklaşık olarak altı milyon euroyu cebine koyacak. Samsunspor ise bu değer payı skalasından minimum bir nokta iki, maksimum ise bir nokta altı milyon euroyu kasasına koyarken üç nokta bir milyon euroluk katılım ücretiyle beraber ortalama dört nokta beş milyon euroyu kasasına koymuş olacak. Konferans Ligi'nde her galibiyet dört yüz bin euro, her beraberlik ise yüz otuz bin euro. Lig sıralama bonusu ise her sıra için yaklaşık yirmi sekiz bin euroluk hisselerle hesaplanıyor. Ligi ilk sekizde bitirenler dört yüz bin euro, dokuz on altı arasında bitirenler ise iki yüz bin euro ek bonus alıyorlar. Lig aşamasından sonraki süreçte ise playoff iki yüz bin euro, son on altı sekiz yüz bin, çeyrek final bir nokta üç milyon, yarı final iki buçuk, final ise dört milyon euro şeklinde ekstraları mevcut. Sonuç olarak U E F A'nın bu finansal modeli Avrupa futbolunun katmanlı yapısını daha da belirgin hale getirdi. Şampiyonlar Ligi ulaşılması zor bir finansal zirve olarak konumunu korurken Avrupa Ligi ve Konferans Ligi temsilcilerimize hem gelirler elde etme hem de sportif bir başarı yakalama fırsatı sunuyor. Bu dönemde alınan her sonuç sadece skorboardu değil, aynı zamanda kulüplerin transfer politikalarını da doğrudan etkileyecektir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.